Vedat abi. Kolonya aldın mı?
Mustafa abi görüşlerinizi alayım lütfen. Konuş. Film çekiyorum da konuşabilirsin. YouTube'ya da koyacağım. Şöyle yavaş yavaş sizi bir tane ettiğim. Şu kafasını uzatan vatandaş Hüseyin Çobanoğlu, hemen bir zoom çekeyim. Bu Hüseyin oluyor. Yanındaki Mustafa abi. Ottoman kardeş. Cihan kardeş. Şu da Tarkan kardeş, kafasının yarısı görünüyor. Halil abi. Mühsin kardeş. Şu işe yaramaz küçük Mustafa. O da eniştesi Rahim.
Benim koyma. CIA peşimden geliyor.
Seni görmüyor, koymuyorum. Şöyle. Back zoom oldu ya. Dur bakayım.
Selim'i koy. CIA Selim'i arıyor.
Selim kardeş. Selim, ha Selim buradaymış. Apo da Reaper. Ondan sonra Salman falan filan işte. Sayın Başkan.